E hadi çal!
Biz aşk satarız, sermayedir etimiz. Biz aşk satarız, emeğimiz terimiz. Artık aşk paradır, gönlümüzde yaradır, alnımızda karadır, bizim gibiler için. Biz et satarız, körelmiştir duygumuz. Biz et satarız, budanmıştır sevgimiz. Artık aşk paradır, gönlümüzde yaradır,
Ne oluyor bunlara?
Azdılar gene.
alnımızda karadır, bizim gibiler için. Sevgi satarız, incinmiştir duygumuz. Sevgi satarız, kırılmıştır kalbimiz. Artık aşk paradır, gönlümüzde yaradır, alnımızda karadır, bizim gibiler için.
Hop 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 hop! Evet Seniha Hanım. Asiye ile anası arasında geçen olayı seyrettiniz. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ne yazık ki çok sık rastlıyoruz bu tip olaylara.
Ya maalesef efendim. Şimdi malum Asiye'nin önünde iki yol var. Size göre hangi yolu seçmeli?
Elbette namuslu bir hayatı seçmelidir. Ancak Asiye'nin annesinden ayrıldıktan sonra sığınabileceği bir yer lazım.
Akrabaları filan var mı acaba?
Hayır, akrabaları yok.
Ama okuduğu okula sığınabiliyor.
Asiye'yi bulamadığımıza göre gitsek mi ne dersiniz?
Hadi canım gel, uzatma, yaparsın, hepsinden iyi yaparsın sen, gel. Okul müdiresi iyi bir kadın olmalı ki Asiye okulu bitirinceye kadar yardım ediyor kendisine.
Çok güzel. Asiye 2-3 yıl okulda kalabildiğine göre hemen hemen evlenme çağına gelmiş demektir. Asiye için en kestirme kurtuluş yolu evlenmektir bence.
Okuldaki öğretmenleri de böyle düşünüyorlar. Küçük bir marangoz atölyesinin sahibi oğlu için Asiye'yi istiyor.
Ben tanımıyorum ki. Yürüsene lan şehir, bedava.
Çöpsüz üzüm, merak etme. Anlaşıyorlar. Söz kesiliyor. Öğretmenleri ve arkadaşları yardım ediyorlar ve marangozun evinde iki genci nişanlıyoruz. Lar. Hadi.
Sana nereden gönül verdim? Ah keşke vermez olaydım. Seni nereden gördüm keşke görmez olaydım. Sana bu can feda dedim.
Ya ben bu kızı bir yerden tanıyacağım ama nereden?
Hangi kızı?
Senin oğlanın nişanlısı.
Yok canım, tanımazsın sen onu. Anası babası yok. Okulda büyümüş.
Benzetiyorum herhalde.
Bir tek sen vardın. Evvelce ben değil hep sen yalvardın. Şimdi bana neden el gibisin?
Allah mesut etsin kızım.
Halbuki sen bana
Allah mesut etsin evladım. Kızın adı ne?
Asiye.
Asiye mi?
Hı.
Asiye. Asiye.
Gene ne oldu?
Tamam. Çok iyi tanıyorum bu kız ben, hem de çok iyi. Babası var mıydı bilmem ama bir anası vardı. Ya sen benim en az 20 yıllık arkadaşımsın. Tonga'ya basmışsın da haberin bile yok.
Ne diyorsun sen ya? <laughs> Ne tongası bu?
Buyursunlar.
Nereden tanıyorsun bu kızı?
Kızın adı Asiye değil mi? Çok iyi hatırladım. Şimdi büyümüş de çıkartamadım. Küçücüktü o zamanlar. Bunun anası iyi bir kadın değildi.
Nasıl iyi değil? Yani neydi? Konuşsana ya, ne susuyorsun?
Ne oluyor Allah aşkına? Neden söz ediyorsunuz siz?
Sen sus be. Anlatsana ya, ne susuyorsun?
Bu kızın anasının adı Zehra'dır. Düpedüz orospuydu.
Aman Allah'ım! Aman Allah'ım, sen aklımı koru ya Rabbim.
Emin misin? İyice biliyor musun?
Emin olmasam tam bu sırada böyle bir şey söyleyebilir miyim sana?
Eyvah! Mahvolduk! Mahvolduk!
Kes şu dırlanmayı be! Git müdüreyi çağır buraya. Hadi durma!
Sana bu can
Hadi!
Ay!
Ah keşke demez olaydım. Seni nereden gördüm keşke görmez olaydım.
Ne oldu? Bir şey mi var?
Hoca hanım, bu arkadaş benim çok eski bir dostumdur. Diyor ki Asiye'nin anası, nasıl demeli, bir anası varmış yani. Bir anası olduğu doğru mu? Siz bize yok demiştiniz.
Bilmem, belki de. Siz nereden tanıyorsunuz?
Maalesef kötü bir yerden.
Doğru mu müdür hanım? Allah'ını severseniz doğru mu?
Evet, doğru. Kızını bırakıp gitti, bir daha da dönmedi.
Aman Allah'ım, ne olacak şimdi?
Ne demek ne olacak?
Fakat kızın bir günahı yok ki bu işte. Anasının günahını neden bu kız çeksin?
Siz olsanız bu kızı oğlunuza alır mısınız? Dininiz hakkı için söyleyin, alır mısınız? Bu işi burada bitirelim.
Bir dakika. Şimdi ortaya çıkıp bağırmanın manası yok. Niye herkesin içinde rezil edeceksin kızı? Bırak bugün böyle geçsin. Yarın öbür gün konuşur, nişanı bozarsınız, olur biter. Ne dersiniz hoca hanım? Böylesi daha uygun olmaz mı?
Evet, çok iyi olur. Zaten içine kapanık bir kız. Allah korusun kıyar kendine.
Tamam mı? Anlaştık mı?
Dediğiniz gibi olsun.
Ay.
İş çığırından çıktı. Asiye Hanım'ı bulamadığımıza göre gitsek artık.
Buyurun biz şöyle geçelim. Kızlar da ortalığa çeki düzen versinler. Ne düşündüğünüzü sorabilir miyim?
Annesinin durumu büyük bir engel Asiye'nin evlenmesine.
Evet, öyle görünüyor.
Asiye için en kestirme kurtuluş yolu gene de evlenmektir.
Ama evlenmesi güç diyorsunuz.
Doğru. Ancak seven bir erkek evlenmeyi göze alabilir Asiye ile. Bütün insanlar severler ve sevilirler. Asiye'yi de mutlaka seven biri olmuştur. Öyle değil mi?
Evet efendim, haklısınız. Haklısınız. Bu nişan hadisesinden 6-7 ay kadar sonra Asiye açtı, işsizdi, sokaktaydı. Gidecek hiçbir yeri kalmamıştı, çaresizdi. Akşamdı.
Gidebileceği bir tek yer vardı Asiye'nin, okul müdiresinin evi. Şöyle buyurun, buyurun. Buyurun efendim, şöyle. Kusura bakmayın, ayakta seyredeceksiniz. Kendisine olsa olsa bu iyi öğretmeni yardım edebilirdi. Kapıyı çaldı. Buyurun, kimi aradınız?
Müdür hanım evde yok mu?
O şimdi Ankara'da. 6 aydır yok burada. Ne için aramıştınız?
O benim öğretmenimdir. Kendisini görmem lazımdı.
Kendisi yok burada. İsterseniz bana söyleyin, ben yeğeni olurum.
Yok, teşekkür ederim.
Siz bilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Buyurun, bir şey mi oldu? Bir sıkıntınız mı var?
Evet, peşime biri takıldı. Hiç ayrılmıyor arkamdan.
İsterseniz gelin içeride biraz bekleyin. Belki bırakır peşinizi.
Rahatsız etmeyeyim sizi.
Ne münasebet, buyurun, buyurun. Demek halamın öğrencilerindensiniz. Adınız ne?
Asiye.
Ben de tam yemek yiyordum. Yemediyseniz buyurun beraber yiyelim.
Yo hayır, tokum ben. Yemek yedim, teşekkür ederim.
Öyleyse bir çay içersiniz.
Gelin bakalım.
Yo, teşekkür ederim, ben yemek yemiştim.
Gelin sizinle bir anlaşma yapalım.
Nasıl bir anlaşma?
Birbirimize hep doğruyu söyleyelim.
Siz bilirsiniz.
Anlaştık. Hadi öyleyse buyurun yemeğe.
Ama...
Aa, anlaşmayı bozmayın. Yemek yemediğinizi biliyorum. Hiç itiraz istemiyorum. Hadi bakalım. Buyurun yemeğe. Buyurun. Nasıl iyi pişirebilmiş miyim?
Çok güzel. Okulda kalıyordum. Müdür hanım Ankara'ya tayin edildi. Yeni gelen müdüre de istemedi beni. 4 aydır iş arıyorum. Bulamadım. Nereye gitsem benden başka şeyler istediler. 2 aydır ev kiramı veremedim. Ev sahibim sonunda başka bir kiracı buldu. 2 gecedir sokaktayım. Belki müdür hanım gelmiştir dedim, buraya geldim. Belki bana bir iş bulabilir diyordum. İşte hepsini anlattım.
Demek böyle. Peki Asiye, seninle bir anlaşma daha yapacağız. Ben ne dersem kabul edeceksin.
Nasıl?
Önce bana güvenmelisin. Dinle. Yarın sana bir oda kiralayacağız, sözümü kesme. Ondan sonra bir iş bulacağız. İşe girdikten sonra bana olan borcunu ödersin. Kabul mü?
Fakat niçin benim için zahmete gireceksiniz?
Anlaşma. Anlaşmayı unuttun mu? Hiç itiraz yok. Ben ne dersem yapacaksın.
Teşekkür ederim.
İkincisi, ben bulaşık yıkamayı hiç sevmem. Bulaşık yıkamak senin işin.
Aa, tabii.
Acele etme. Üçüncüsü, 2 gecedir uykusuzsun. İstersen seni bir otele götüreyim. İstersen burada yat.
Ya siz? Siz nerede yatacaksınız?
Koynunuzda cicim.
Tamam. Bunu da al ve dosdoğru yatağa.
Ama...
Al. Benim ne biçim bir insan olduğum belli mi? Kapını güzelce kilitle ve mışıl mışıl uyu. Dolapta halamın gecelikleri var. Bir tane giy. Tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık. Ne kadar iyisiniz.
Allah rahatlık versin.
Size de.
Bravo!